Ya Tutarsa Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün telefon teknolojileri ve Android mi iOS mu konulu podcast'ın yayın sonrası yapılan sohbeti dinleyeceksiniz. Umarız keyif alırsınız.
Next to your chest like a locket.
Sadece küçücük bir şey söyleyeceğim sana.
Ya birader kaydetme ya. Bak şimdi var ya.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey, sadece bir şey. Var ya bak, Türkiye'deki gibi ben insanların telefon alımı konusunda
Ha söyle. Ya bu domatesçi gidiyor. Nereden alacağım bunu sen?
abi Kanada'da dahil inanıyorum. İnsanların Türkiye gibi sere serpe telefon aldığını ben düşünmüyorum abi bu tür ülkelerde. Sere serpe ve bu kadar rahat. Sen söylüyorsun öyle değil diye düşünüyorum ben. Sen onun şeyini yapsan da yani.
Domatesçi gitti herhalde. O Fatih Hoca da onunla beraber gitti.
Evet abi ne dedin son olarak bir daha söylesene. Evde bir domates telaşı oldu şu anda. Biz de alalım.
Bence Azizel Bey daha güzel söyler abi bu konuyu.
Ne diyecek?
Yani bak.
Diyor ki Hasan abi zannettiğin kadar burada da telefon almak öyle kolay bir şey değil.
Hı.
Gidip de ben telefon alacağım dediğinde alamıyorsun. Çünkü belirli bir bütçe şeyin var, düzenin var.
Yani alım gücü abi bak gerçek diyorum. Alım gücü abi, alım gücü tek alım sebebini belirlemiyor abi. Onu söylemek istiyorum abi.
Tabii ki.
Ya var ya.
Abi gerçek diyorum ya.
Ya alabilecek olman almanı gerektirmiyor.
Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Bak çok tatlısınız.
Ama şu var Hasan abi, bak şimdi şu var. Şimdi bak mesela ben annem babamdan örnek vereyim.
Evet abi.
Şimdi kardeşimden örnek vereyim. Kardeşim benim tarlada çalışıyor. Hani çiftçilik yapıyor.
Evet.
Ondan sonra şu anda kullandığı telefon iPhone 7 ve iPhone 7 yani yıllardır kullanıyor bu iPhone 7'yi ve küçük olduğu için tercih ediyor ve şu anda piyasada küçük telefon yok. Ekranlar dedik ya, konuştuk hatta, ekran telefonlar büyümeye başladı artık gitgide. Oyuna adapte ediyorlar artık. Oyunlara bağlamda yapıyorlar. Bir de daha iyi video seyretsin diye yapıyor insanlar. Şimdi şunu diyeceğim. Küçük telefon üretebilen iPhone var piyasada. O da onu tercih etmek zorunda kalıyor mesela. Bana diyor ki en ucuz iPhone'un en son çıkan değil de diyor hani en küçük en ucuzu hangisi var diyor. S serisi. Üçüncü nesil. Hani bir de şu var. Yazılım firmaları gitgide bunu değiştiriyor ya, bir de şey yapıyor yani güncelleyerek böyle yavaşlatıyor gıcıklığına. Bilerek adamlar alsın diye. Ama şunu diyor. Mesela şimdi Türkiye'deki vergi şartları öyle bir şey olmuş ki bir telefon alan bir telefon parasını devlete vermek zorunda. Araba gibi olmuş artık. Ya bir baktım fiyata 40 bin liraya. Dedim bu ne? 40 bin liraya bir cep telefonu olur mu?
Ya iPhone'un son modeli en son fiyatına bakmadım ama yaklaşık herhalde 69 bin lira mı 70 bin lira mıydı neydi en son?
Yuh be.
Yani son daha son 14 mi ne?
Öyle öyle abi öyle öyle öyle.
14 Pro Max mi diyorlar ne diyorlar? Belki daha da fazladır bilmiyorum. Hani şimdi Google'dan bir bakayım ne olmuş. 14 Pro Max fiyat diyeyim abi. Ben bilmiyorum çünkü abi fiyatına dahi bakamıyorum. Ha ha ha. Şimdi yine fakir edebiyatı falan diyecek.
Gorki!
69 bin lira abi şu anda.
Maxim!
Abi alınması mümkün değil.
69 bin lira.
Şimdi alınması mümkün değil.
Yani bak
10 bin, 12 bin lira, 15 bin lira asgari ücret alan biri için mümkün değil. Benim kardeşim yıldan yıla kazanan bir adam. Yani mahsulü satarak alıyor, oradan geçiniyor. Şimdi mahsulü satıyor ama hadi tamam mahsulden de para kazanıyor ama hani adam ucu ucuna zaten kazanıyor. Hani gelir gider dengesi çok farklı. Burası gibi değil.
Abi siz 3 ayı nereden
Burada bir çiftçi
yani yani şimdi şöyle söyleyeyim.
çıkardınız? Hasan abi o zaman nasıl oluyor bu iş 70 bin liraysa?
Yok yok şöyle 69 mu?
7 ay yani.
Ya şöyle söyleyeyim, 69 bin lira bugün iPhone Pro Max. Sen fakirlik edebiyatı falan yapma diyorsun ya. Abi şaka yapmıyorum sana. Bak bu gerçek, fakirlikten konuşmuyorum. Bak, edebiyatını da yapmıyorum.
Ya iyi de bak müşteriyi kazanmak için, dinleyiciyi kazanmak için ya burada başka bir şey konuşuyorsun, sen başka bir şey konuşuyorsun.
Ya bir dinle. Ya müşteri falan değil. Böyle bir dünya yok. Bak ben ya sen bak sen ben sana diyorum ki o, aldığın telefonunu göster. Yaşlı amcalar gibi oldun bugün ha. Telefonunu göster.
<laughs> Telefonu göster.
Yaşlı amcalar gibi oldun o internetteki.
Şikayet etme, şikayet etme.
Telefonunu göster, telefonunu göster.
Şikayet etme.
He, ben şey ya telefonunu göster.
<laughs>
Ya arkadaş benim kullandığım telefon Oppo Reno 5 Lite. Tamam mı? Bunu ben 12 taksitle aldım.
Evet.
Şeyden faturanın üzerine 12 taksitle aldım. Aldığımda ortanın altında bir fiyatla aldım. Çünkü o Oppo Reno 6'sı mı 7'si mi ne çıkmıştı? Öyle bir şey çıkmıştı. Ortalamanın altındaydı yani. Artık son satılıyordu. Kampanyada o yüzden var. Şimdi diyorum ki benim işimi görebilir.
Abim ben
Ben sana şunu anlatmaya çalışıyorum. Abi şu anda bak almak isteyen evet millet iPhone alıyor. Doğru söylüyor Hakan. Yani şey yapıyor. iPhone al. Şimdi diyorum ki abi orada ne oluyor biliyor musun?
ne oluyor?
Adam 36 aylık kredi çekiyor ya.
Ya anlıyorum
Doğru doğru.
İhtiyaç kredisi alıyor.
Fatih Hocam, ben seni çok iyi anlıyorum. Bak
Evet yani
Şimdi,
kayınbirader buradan telefon istedi, telefon gönderdik, tamam mı? Adam dedi ki 6 bin lirayken dedi bunun vergisi. Ya alın gönderin dedi. 50 bin liraya telefon aldı. 50 bin lira buraya bana para gönderdi, telefon aldı. Kayınpeder, kayınvalide.
o saf işte. Saf.
Ya saf maf yok. Bu adam asgari ücretle çalışan bir adam.
Saf abi. Yani sen hediye göndersen bak bunu bak sen hediye göndersen bunu problem saymam.
Karı koca çalışıyorlar.
Çünkü senin oradan aldıp mesela diyelim ki iPhone 14'ü alma. Sen orada Kanada şartlarında iPhone 13'ü çok rahatlıkla 700 dolara falan alabilirsin. 600-700 dolara alabilirsin. Kanada şartlarında 600-700 dolar çok büyük para değil abi. Öyle değil mi yani? Yanlış mı biliyorum? 600-700 dolar çok büyük para değil abi.
Yani yerine göre.
doğru.
Tamam.
3-4 günde kazanırsın.
Şimdi alırsın gönderirsin hediye ol. Bak 13'ünü ya 14'ünü demiyorum. 14'ü mesela 1500 dolar civarında veya 1200 dolar 1300 dolar olabilir ama şeyi gönderirsin. 600 dolara 600 dolarlık bir iPhone gönderirsin. Hediye olarak gönderirsin. Bu adam ama ben hani ikisini de anlamıyorum. Yurt dışından getirdim, işlettim. Ya şu anda burada işletmek 25-30 bin lira bir şey. Yani telefonu işletmek yani.
20 bin lira yaptı.
He, işletmek yani.
Evet, 30 bin liraya çıkacak şimdi.
Nasıl bir vicdansızlık
Şimdi ben
Vergi
bu ya?
var ya Oğuz Bey, şunu demek istiyorum.
olarak.
Yani aynı şartlar mesela ekonomik şartlar burada da öyle olsa insanlar bu kadar sıklıkla şey değiştirmez.
Oğuz değil mi? Telefon değiştirmezler.
Heh, onu anlatmaya çalışıyorum
Yani telefon değiştirmez.
Ya burada biz
Bunu anlatmaya
canım benim.
telefona para vermiyoruz.
çalışıyorum.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum canım zaten.
Kardeşim ben de diyorum ki ben para vermiyorum telefona. Çünkü bu telefonu 2 yılda bir ben değiştiriyorum. Telefon şirketim bana değiştiriyor.
Tam birader para vermiyor musun?
Bedava veriyor.
Nasıl bedava veriyor sana?
Ya telefon parası veriyorum.
Abi gerçekten de söylediği şey doğru bazı kampanya.
Aylık telefon.
Mesela Kanada, Avustralya gibi değil.
Tam nasıl bedava veriyor?
Abi bedava olduğunu anlatsın sana abi. Bir anlatsana abi. Nasıl bedava?
Abicim şöyle
Bedava veriyorsa bana da
Gerçekten bedava.
bak, ben gidiyorum
versin abi.
Ne biliyor musun?
telefon almaya. Bak sana söylüyorum.
Kanada'daki ve tamam hemen abi ben söyle Kanada ve Amerika'daki mesele tamamen marketing abi.
Bir müsaade et anlatayım ben sana.
Tabii.
Anlatsın abi.
Şimdi bak 4-5 tane telefon şirketi var, tamam mı? Adam sana uygun bir şey veriyor, paket veriyor. Yani internette şu kadar gigabyte şeyim, bu kadar gigabyte konuşmam böyle. Sınırsız internet kullandığımda ve sınırsız şey aldığımda, telefonu aldığımda yaklaşık olarak 50-60 dolar bir para ödüyorum.
Planlı.
4-5 tane şirketten bir tanesini tercih edeceğim. Gidiyorum, diyorum ki ben tamam sana senin sistemini kullanacağım. Senin numaramı sana taşımak istiyorum. Bana telefon ver. Tamam, adam diyor ki tamam telefon para ödemek istemiyorsan şu şu telefonlar var. iPhone'un işte bir önceki modelini aldığında mesela sen iPhone 14 değil de piyasadaki model 13 aldığında 0 lira veriyorsun. Artı adam sana 150 dolar şey veriyor. Takviye geri ödeme yapıyor. Kredi veriyor 150 dolar.
Kredi. Hı hı.
Ve telefona da para ödemiyorsun. 50 dolar veya 60 dolar neyse onu ödemeye devam ediyorsun ve hiçbir ücret ödemeden telefona sahip olmuş oluyorsun.
Vay yavrum vay. Vay. Ya hayat size.
Eskiyi getir yeniyi al kampanyası.
Aynen öyle.
Ha, hayat size güzel ya valla.
2 yıl sonra da bu telefonu veriyorsun, başka bir telefon alıyorsun. 2 yıl sonra da daha yenisini alıyorsun.
On numara işmiş ya. Tamam ben de kullanayım o hattı. Neyse.
Öyle tabii canım, işte ben de onu anlatıyorum sana. Ben para vermiyorum telefona.
Tamam bu kullanayım işte, bana sim kartını gönder ben de kullanayım onu.
Tamam. Şimdi ben bak gidip şey alabilirim. Samsung S22, 23 alabilirim. Ya da iPhone 14 alabilirim.
O çıktı mı be?
Bu benim için bir tercih. İkisini de tercih edebilirim.
S22 mi çıktı?
24 çıkıyor abi şu anda. 24'ü çıkarıyorlar.
Evet.
Oha be, ben en son 12'yi mi hatırlıyorum 13'ü mü hatırlıyorum ya, böyle bir şeyler hatırlıyorum ya, öyle bir garip bir şey.
Ya işte yani buradaki mesele o. Yani biz burada konuşurken hani Android mi kullanalım, iOS mu kullanalım? Bu noktada tercih yapma konumunda olan insanlara konuşmaya çalışıyoruz. Yoksa mesele ya telefonu o alıyor, bu alamıyor. Bizim durumumuz zaten Android'e ancak yet.
Ya abi meselenin sen bana sosyolojik şeyini söyledin ya.
Bu ayrı bir mevzu.
Ya milletteki bakışı bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben daha canlı olarak ben daha canlı olarak iPhone 14'ü görmedim.
Ama Türkiye şartlarında öyle dediğiniz doğru.
13'ü gördüm. Yani kullananlar var ama iPhone 14'ü mesela şey görmedim. Canlı olarak görmedim. Yani böyle elime almadım veyahut da birinde yakınımda birinde iPhone 14 görmedim. Yani belki sosyal çevre itibariyle bir şeydir. Ama diyorum ya bak şimdi bu gerçekten çok uzak ihtimaller. Mesela şimdi iPhone'un en düşük modelleri bile şu anda hani kullanılabilir. Bir de biliyorsun bu iPhone'un şeyini özelliğini adam ne yapıyor? Güncellemeleri mesela vermiyor şimdi. 7'ye mi ne vermiyor artık? 8'e mi vermiyor artık? Hangisine vermiyor?
Şu anda 8 başladı abi.
Yani, heh,
8 8X şu anda 17 ile birlikte iptal ediyor. Kapattı.
yani şu anda mesela vermiyor. Güncelleme vermiyor. Sen işte o telefon hiçbir şeye yaramıyor yani. Hiçbir işe yaramıyor. Yani çöp oluyor. Telefonu çöp. Bak kullanılabilir durumda bile olsa o elindeki telefonu çöp ediyor mesela.
Ya anlıyorum kardeşim de bak şimdi.
Buna rağmen insanlar tercih ediyor.
Kapalı kaynak kod.
Ben de 30 fitlik bota hiç binmedim, tamam mı? Ama açıyorsun bir podcast'te adam 30 fitlik botlarda ne olur ne biter onu anlatıyor sana. Bizim yapmaya çalıştığımız da o. Ben sana demiyorum ki gördün görmedin, Türkiye'de herkes iPhone kullanıyor kullanmıyor. Ya bir tercih meselesi olan insanlara konuşuyorsun veya bir gün tercih meselesi olabilecek insanlara konuşuyorsun burada. Benim itirazım sana şeyle alakalı değil ki. Ya işte bu burada ya yapma Türkiye'deki sosyoekonomik durumu konuşma değil yani itirazım. İtirazım konu başlığı ve farklı, senin konuştuğun şey farklı. Onu söylemeye çalışıyorum sadece. Ya yoksa yani ben de gidip de 30 fitlik bir tekneye binmiş değilim yani.
Tamam da arkadaş
Yanına yaklaşmış değilim. Ben en fazla 20-25 fit gördüm yani.
ya fit ne ya?
En fazla o kadar. Ama Titanic anlattık bak görüyorsun yani.
Ya abi.
Şu anda 130 metrelik yapıyoruz.
Ne diyorsun? Ya 130 metrelik yapıyorlar bak ah ah ah. Olsa da binsek bak.
Katamaran, dünyanın en büyük katamaran yolcu gemisini yapıyoruz.
Ah var ya <laughs> keşke orada olsak.
Feribotunu. Çok süratli olacaktı. Sonra bir de dünyanın en büyük batarya sistemini kullanacağız şu anda. Bizim yaptığımız şu anda gemide.
Görüyor musun? Hadi hocam yani ayrı bir dünya var, tamam mı?
Evet.
Bizim dünyamızdan çok farklı.
Abiler şu an beyin algısı sıfırlanmak üzere başka şeylerle ilgileniyor. Cidden görünüyor, o belli. Ben bunu konuşacağım zaten.
Oyun oynuyor ya. Elinde kol var, oyun oynuyor.
Olur mu canım, oyun oyna. Hayır abi, niye oyun oynasın? Normalde onun programı var. Orada asla hiçbir şeyle oynamıyor. Sürekli ekrana bakıyor. Çok ciddiyetle. Biz de niye oyun oynasın?
Evet.
Biz oyun oynayacak mıyız abi?
Abi ben aynı anda bir iş yapamıyorum.
Evet.
Aynı anda iki iş yapmam lazım en az yani.
Tamam.
Minimum. Ben uyurken televizyon dinliyorum.
Doğru. Aynı ben de. Aynı mantık.
Değil mi?
Yusuf abi çok teşekkür
Tamam.
Ben de aynıyım.
ediyorum.
Abi çok sağ olun.
Ben de aynı mantık.
Çok teşekkür ederim.
Kafam abi iş yerinde öyleyim. Ben bir yandan yapıyorum, konsantre oluyorum. 5 dakika sonra dağılıveriyor bütün konsantrem. Bir şeyle ilgilenmem lazım. Başka bir şey açıyorum, başka bir şeye bakıyorum. Ondan sonra aklıma geliyor, tekrar oraya geri dönüyorum. Öbür türlü ona bakmazsam gelmiyor aklıma.
Abi
Evet.
sizlerin söylediği bir cümleyi kaçırmadım yani. Hepsini duydum, hepsini işittim, hepsini beynimden geçirdim. Dolayısıyla hiçbir
Var ol.
Aynen aynen.
engel değil.
Ya estağfurullah, biz nasıl olur şüphe duyarız canım, estağfurullah.
Yanda yaptığım için. <laughs> Yani orada bir şey yapamıyorum.
Bak Oğuz fırçayı yedik işte, gördün mü?
Burada konuşurken bir şey yapamıyorum.
Hadi bakayım.
Neyi abi?
Şaka şaka. Yusuf abi teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Abi çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Güzel bir sohbet oldu.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Harika oldu.
Sağ ol.
Herkese çok selamlar.
Çok sağ olun abi.
Sağ olun abi.
Bir sonraki programda görüşmek üzere abi size de.
Sizi yayından alıyoruz. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
<laughs> Sony sponsorluğunda.
<laughs> Zevkle dinliyoruz. Çok güzel oluyor. <laughs> Sony sponsorluğunda.
Görüşürüz.
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Sony hani çok simple, basit diyordunuz ya, aklıma geldi. Burada bir tersane genel müdürü benim odaya geldi de bana şey dedi.
Ha.
Hani bu kadar çok detaylı ve çok böyle parça parça şey yapma dedi. Bu kadar insan algılamaz bunu burada dedi. Ne yapmam lazım? KISS dedi bana. Dedim o ne demek ya KISS? Sonra KISS dedi. Simple is simple. Keep it in simple diyor.
Keep it simple.
Stupid diyor tabii sonunda. Stupid'i söylemedi. Ondan sonra bu dedi mottodur dedi. Donanmanın mottosudur dedi. Yani her şeyi basit tut.
Aa, enteresan.
İnsanlar anlamaz bunu dedi yani. O yüzden çok detaylı böyle şeylerle uğraşma.
Ama denizciler genelde çok zeki insanlar olarak bilinmez ya abi. O yüzden belki. Mantıklı.
<laughs>
Keep it stupid simple.
Mantıklı ya. Hoşuma gitti bu şey.
Yani KISS yani basit tutuyor. Yani iPhone'da basit tutuyor. Android biraz daha detaylı. Yani kullanıcıların özellikle olduğuna bırakıyor. Bu kadar. Detaylı olmuyor.
I love it when you use me all night long. Charge me up, turn me on. I love it when you use me, use me. Charge me up, turn me on. I love it when you use me all night long.